T R yedi yirmi dört'ten Mahmut Akpınar'ın yazısı. Her çözümsüzlük Kürtleri Türkiye'den koparıyor. Türkiye'nin en kronik sorunlarından biri olan Kürt meselesi son aylarda yeniden gündemin üst sıralarına taşındı. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamalarıyla başlatılan süreç kamuoyunda çözüm beklentisi oluşturdu. Ancak bu süreç belirsizliklerle dolu ve atılan adımların gerçek bir çözüme yönelik olup olmadığı konusunda ciddi şüpheler var. M H P ve A K P'nin çözüm söylemleri dört aydır gündemi meşgul ediyor. Bahçeli'nin iddialı çıkışları, DEM Parti heyetinin İmralı'ya yaptığı ziyaretler ve Öcalan'ın örgüte silah bırakma çağrısı yapacağına dair beklentiler kamuoyunda büyük bir merak ve umut doğurdu. Ancak süreçle ilgili somut bir çerçeve çizilmiş değil. Görüşmelerin amacı, hedefi ve muhataplarının kim olduğu bile net değil. Son açıklamalarında heyetin temaslarının olumlu geçtiğini görüyorum sözleri dikkat çeken Erdoğan, diğer yandan Öcalan'a ev hapsi, genel af ya da benzeri adımların gündemde olmadığını net bir şekilde ifade etti. Bu belirsizlik Kürt kamuoyunda ve Türkiye genelinde hayal kırıklığı yaratmaya başladı. M H P ve A K P'nin yaklaşımı P K K'nın tek taraflı olarak silah bırakması ve kendini feshetmesi yönünde bir beklenti içeriyor. Ancak bu beklentinin altını dolduracak hiçbir somut adım atılmıyor. P K K'nın özellikle Suriye'de ve Irak'ta güç kazandığı, Batı tarafından bölgesel bir aktör olarak kabul edildiği bir dönemde bu talebe olumlu yanıt vermesi için hiçbir rasyonel sebep görünmüyor. Türkiye'nin kırk beş yıldır aynı söylemleri tekrar eden bir devlet refleksiyle silah bırakın yoksa sizi ezeriz yaklaşımı hem Kürtler hem de dünya kamuoyu nezdinde inandırıcılığını yitirmiş durumda. Bu söylemler çözümden ziyade çözümsüzlüğü derinleştiren ve Kürtleri Türkiye'den duygusal olarak koparan bir etki yaratıyor. Her çözüm girişimi Kürtlerde ve toplumun geniş kesimlerinde bir umut doğuruyor. Ancak bu umut devlet cenahının süreci sabote eden adımlarıyla her defasında hüsranla sonuçlanıyor. Örneğin çözüm süreçlerinin ardından Selahattin Demirtaş'ın hapse atılması, Kürt siyasetçilerin baskı altına alınması, seçilmiş belediye başkanlarının görevden alınıp yerlerine kayyım atanması, Kürtlerin demokratik haklarının daha da kısıtlanmasına yol açtı. Bu tür baskılar Kürtlerde Türkiye ile birlikte yaşamak mümkün değil düşüncesini güçlendiriyor. Hatta dindar ve muhafazakar Kürtler arasında bile bu kanaat giderek yaygınlaşıyor. Her başarısız süreç Kürtlerin ayrılıkçı düşüncelerini daha da kökleştiriyor ve dünya kamuoyunda bu taleplerin haklılığını güçlendiriyor. A K P ve M H P'nin bu süreci başlatırken kısa vadeli bir seçim hesabı yaptığına dair işaretler var. Milliyetçi muhafazakar tabanı konsolide etmek için çözüm aradık ama olmadı söylemiyle bir propaganda malzemesi oluşturulmak isteniyor. Ancak bu hesap Kürtleri Türkiye'den daha da uzaklaştırıyor.
Erdoğan'ın terörsüz Türkiye hedefini vurgulayan açıklamaları daha yönelik bir mesaj gibi duruyor. Oysa bu tür açıklamalar Kürtler nezdinde bir çözüm umudu yaratmaktan ziyade bici algısını güçlendiriyor. Kürt sorunu temelde bir demokrasi ve insan hakları sorunudur. Türkiye asgari bir hukuk devleti gibi kangren olmuş bir problemi çözmeyi bekliyor. Bu gerçekçi bir yapışını hızlandırıyor. A K P ve M H P'nin bu süreçte neyi amaçladığı tam olarak anlaşılan çözümünün yine küçük siyasi hesaplara, algılara çerez edileceği yönünde artan endişeler var. Her çözümsüzlük Kürtleri bir adım daha Türkiye'den uzaklaştırıyor. Tıkanan ve sonuca ulaşmayan her adım ayrılıkçı Kürtçü kesimlerin elini Kürtler ve dünya nezdinde daha güçlendiriyor. Çözüm yönünde tecrübe edilen her başarısızlık yalnızca Kürtlerin değil, Türkiye'nin de geleceğini karartıyor.